Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ben Haydar Ali Fidan. Bugün sizlere çok değerli bir ismi tanıtmak istiyorum. Havva Hanım, bizim değerli büyüğümüz. Aynı zamanda Havva Hanım e, vücudundaki farklı rahatsızlıklardan müzdaripti. E, şu anda kendisi çok iyi durumda. Bantlarımızı kullanıp çok mükemmel yarar gördü. E, Havva Hanım hoş geldiniz. E, nasılsınız?
Hoş bulduk Ali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim sizin sayenizde. Çok da iyi oldum.
<laughs> Allah razı olsun. Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Fransa Viyana'da yaşıyorum. otuz sekiz bölgesinde.
Fransa Viyana'da yaşıyorsunuz. Harika harika. Havva Hanım, e, günde kaç tane hap kullanıyordunuz ve nereleriniz ağrıyordu ve aynı zamanda e, uykunuzdan oluyor muydunuz, olmuyor muydunuz?
Hı hı.
Bu ağrılar sizi nasıl kötü etkiledi? Ve bantlardan sonraki aşamayı kısaca bahsedelim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben şeker hastasıyım. Ayrıyeten bacaklarımda çok kötü bir ağrılar vardı. Bu ağrılar beni uyutmuyordu. Sabahın dördünde uyanıp ilaç kullanmaya gidiyordum ve e, ilaç da kesmiyordu artık. Kortizon Doliprane kullanıyordum. E, Bu Dolipranlar kesmedi artık. bir, iki, üç, dört derken eczaneler de ilaç vermez oldu bana. Ve ağrılarım da dayanılmaz bir hale geldi. O sırada sizinle karşılaştım. Allah razı olsun. Ve kullandım ilk e, dördüncü gününde ağrılar etkisini şipşak gösterdi.
Rica ederim.
yüzde doksan beşi gitti <laughs> diyebilirim yani.
<laughs> Harika. Harika, süper. Şu anda ne durumdasınız?
Şu anda çok gayet iyi bir durumdayım. Eşim de ben de hep sana teşekkür ediyoruz. Dualar ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim.
Allah razı olsun sizlerden.
Rica ederim. Ee, son sürat devam edeceğiz ve siz e, tavsiye ediyorsunuz e, insanlara. Çünkü insanların hayatına dokunmak istiyorsunuz. Onlar da yarar görsün istiyorsunuz. Buradan insanlara ne söylemek istersiniz tavsiye konusunda?
Evet, yani ben nasıl kurtulduysam ağrılarından, ağrı çekmek çok zor bir şey. İnsanlar da kurtulsun istiyorum.
Maşallah.
İnsanlar da acı çekmesin istiyorum. Ben de insanların hayatına dokunmak istiyorum. Dünyada hayırlı bir iş yapmak istiyorum. Açıkçası bu.
Harika, harika. Bugün burada olduğunuz için size teşekkür ediyorum. Ee, inşallah daha sonra çok kısa bir süre sonra tekrardan görüşeceğiz. Ee, buradan e, bize bir isteğiniz var mı acaba?
Teşekkür ediyorum. Sağlığınız.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar Ali Bey.